Hani fellik fellik aradığımız katil var ya. Ahan da bu. Benim özbeöz kardeş. Ben kafayı yedim. Biraz da siz.
Siz bana Eleni'yi denize atanı verin, köylüye paralarını ödeyin. Eğer vermezseniz kavuşmanız mahşere.
Mahşerde değil, ha burada buluşacağız. Karımla.
Amcan Eleni'yi bize sattı. Şimdi gerçekler ortaya çıkmasın diye de kızımı öldürecek.
Haydi bismillah.
Şerif abi kızı aldık.
Kızı yaylaya götürün, işini bitirin. Cesedini de bir kuyuya atın, kimse bulamaz.
Ben seni camiye götüreyim önce. Günahlarımız için affedersin. Sonra da balığa çıkarız amcayı.
Hadi bakalım, rastgele.
Ben küçücük bir bebeği satmadım demeni istiyorum.
Ama sattım.
Öldü mü? Ne öldü?